Toplantı akışımızdan kısaca bahsedeyim. Genel Müdürümüz Dinçer Çelik sizlere pazar bilgilendirmesi ve akıllı teknolojilerimizle ilgili bilgilendirme yapacak. Ardından S T M Genel Müdürü Davut Yılmaz, Dinçer Bey ile birlikte S T M İşbirliği'nden doğan ilk ürünümüzü paylaşacaklar. Sonrasında Ürün ve İnovasyon Müdürümüz Mert Özkaynak, akıllı ulaşımla ilgili gelecek vizyonumuzdan bahsedecekler. Öncelikle sözü Dinçer Bey'e bırakıyorum.
Değerli basın mensupları, e, Transist Fuarı'na ve standımıza hoş geldiniz. Öncelikle e, sizlere e, ilk on aylık pazar verilerini sizlerle paylaşmak istiyorum. iki bin on altının ilk on ayında dört bin iki yüz seksen otobüs satıldı. iki bin on beşin ilk on ayına göre pazar yüzde otuz daraldı. Ve e, TEMSA e, bu pazarda yüzde otuz birlik bir pay sahibi oldu. Geçen seneye göre e, payımızı artırmış durumdayız. E, iki bin on dört ve on beşin devamında iki bin on altıda da yine TEMSA pazar lideri olarak yoluna devam ediyor. Geçtiğimiz yılki Transist Fuarı'nda yine sizlerle bir araya gelmiştik, hatırlarsınız. Ve akıllı otobüs dönemini başlatmıştık Türkiye'de. Bu yeniliklerimizi ve Avenue iBUS aracımızı sizlere tanıtmıştık. Sizler de gördünüz. Bugün de yine çok iyi ilgi gördü. Ee, Sayın Bakanımız, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız, Sayın Milletvekillerimiz, İ E T T Genel Müdürümüz hepsi aracımızın hakkını verdiklerini ben düşünüyorum. Ee, yine e, geçen e, bu yıl içinde S T M ile ilk işbirliğimizi başlattık ve bununla ilgili bir basın toplantısı yapmıştık. Bizi bugün mutlu eden e, diğer bir konu da e, M D dokuz ElectriCITY aracımız ve S T M ile işbirliğimizi oluşturduğumuz akıllı ulaşım teknoloji uygulamasına dönük bize verilen bir ödül oldu. E, bu ödül e, Transist Fuarı'nda bize tevdi edilecek S T M ile beraber. M D dokuz elektrik, ElectriCITY aracımızın bir özelliği var. Biliyorsunuz e, dokuz buçuk metrelik e, yine yerli teknolojiyle yapılan ilk otobüs Türkiye'de. Ancak bunun yanında artık akıllı otobüslerimizde, e, geliştirdiğimiz paketleri elektrikli aracımıza da uygulamış durumdayız. Yani elektrikli aracımız aynı zamanda da akıllı otobüs olmuş oldu. Bu da yine Türkiye için önemli bir yenilik olduğunu düşünüyoruz. Yine bu şekilde TEMSA bir ilke imza atmış oldu. Bu arada yine M D dokuz ElectriCITY aracımız Transist Fuarı'nda Sürdürülebilirlik Ödülünü aldı. Yani bu da yine bu fuarda aldığımız ikinci ödül. Ve TEMSA'nın, e, çevreye verdiği sürdürülebilir, sürdürülebilirlik anlamında, e, sağladığı kazançları ülkeye önemli bir, bir kez daha göstermiş oldu.
Bildiğiniz gibi akıllı ulaşımla yakıt tüketimi yüzde on azalıyor. Ee, şimdi elektrikli aracımızla da sıfır emisyon seviyesine geldik. Bu arada elektriği nereden aldığınız da önemli. Ee, yakın gelecekte Adana'da fabrikamızda elektriği de yine sıfır emisyonlu e, bir e, güneş enerjisi kullanarak e, araçlarımızın elektriğini bu şekilde beslemeyi düşünüyoruz. E, bu şekilde e, yine yeni bir yeniliğe imza atmayı düşünüyoruz Adana fabrikamızda. S T M ile akıllı ulaşım üzerine yapacağımız işbirlikleri için e, bugün e, en son teknoloji ve tamamen milli veri analitiği ile yapay zeka, zeka uygulaması konusunda verimlilik ödülü aldık. Şimdi bu konuda e, bizleri aydınlatmak üzere ben S T M Genel Müdürü Davut Bey'i buraya davet ediyorum ve mikrofonu ona bırakıyorum. Buyurun Davut Bey.
Bizler S T M olarak büyük oranda savunma sanayinde faaliyet gösteriyoruz. Ve bu kapsamda aslında başta Milli Gemi Korveti, yani Milli Gemi, Epur Korveti olmak üzere pek çok askeri platformda faaliyet gösteriyoruz. Pek çok askeri hava platformunda, hava, kara ve e, deniz platformunda pek çok proje yürütüyoruz. Yakın zamanda savunma sanayindeki bu tecrübemizi kamuya ve özel sektöre açmaya, paylaşmaya karar verdik. Ve aslında bu çerçevede yaptığımız belki de ilk proje TEMSA ile yaptığımız, şu an konuştuğumuz proje. Projenin temelinde otobüsün güzergahı boyunca ürettiği tüm veriyi toplayıp bunları yapay zeka yöntemleriyle inceleyip devamında yolcu konforu, sürüş emniyeti, yakıt sarfiyatı, bakım optimizasyonu veya işletme için maliyetin düşürülmesi, karlılığın artırılması gibi konularda bir ürün ortaya çıkarmaktı. Anlaşmayı, çerçeve anlaşmayı biz takriben üç ay kadar önce yaptık. Yani çok kısa bir zaman önce yaptık. Ancak buna rağmen ortaya çok güzel bir ürün çıktı. üç ay gibi kısa bir zaman içerisinde ve bu çerçevede biz ilk ödülümüzü aldık. Bundan da oldukça mutluyuz. Ve aslında bu kısa zaman içerisinde geldiğimiz nokta e, bizim ilerisi için çok umutlu e, olmamızı sağlıyor. Çünkü projenin devamında yapacağımız daha çok şey var. Hem platformun milli olması hem yazılımların milli olması bizim için ayrıca bir gurur. Ben inanıyorum ki bunun devamında çok daha güzel projeler, çok daha güzel, akıllı, inovatif ürünler ortaya çıkacak ve e, çok yakın zamandaki önümüzdeki yıl içerisinde bunu ticari olarak pazara sunmayı hedefliyoruz TEMSA ile birlikte. E, yakın zamanda bunu da inşallah başaracağız diye ben umut ediyorum. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Sizlerle bundan Smart Mobility'nin vizyonunun lansmanında buluşmuştuk ve size e, gelecekte neler yapacağımızla ilgili Çeşitli detaylardan bahsetmiştik. Bugün burada bu detaylardan birini hayata geçirdik ve bunun için de çok gururluyuz açıkçası. Ee, birazdan hep beraber S T M'nin standına giderek ürünümüzle ilgili sizle birlikte detaylı bir e, lansman gerçekleştireceğiz. Bildiğiniz gibi akıllı şehirlerin en önemli fonksiyonlarından biri de olmazsa olmaz olan akıllı ulaşım ve TEMSA akıllı ulaşımla ilgili iki senedir gece gündüz yeni ürünleriyle, yeni uygulamalarıyla sabah akşam çalışıyor ve bu anlamda da Türkiye'de önemli oranda e, takipçimiz olduğunu, e, belediyelerde önemli oranda işbirliklerine ileride hayata geçireceğimizi biliyoruz. Bugün burada çok kısaca bu kısa dönemde akıllı ulaşımda neler yaptık ondan bahsetmek istiyorum. Öncelikle yeni bir pazar doğdu ve bu pazarla birlikte yeni müşteri segmentleri hayata geçti. Bu pazarlardan en önemlisi bizim için akıllı servis, akıllı filo, akıllı reklam, big data ve bununla birlikte akıllı ulaşım uygulamaları. Ve bununla birlikte yeni yeni müşterilerimiz olmaya başladı. Daha önce hiç bilmediğimiz müşterilerle birlikte çalışmaya başladık. Özellikle Big Data ile ilgili çalışan analiz şirketleri, e, reklam şirketleri ve tüm ticari araçlarda bu uygulamaların hayata geçme olasılığından da dolayı birçok e, farklı şirketlerle, farklı müşterilerle bir araya gelmeye başladık. Ve bu işbirliklerinden de en önemlisi şu an S T M ile birlikte yaptığımız bu işbirlikleri de çok güzel çalışıyor ve yeni yeni ürünlerini de getiriyor beraberinde. Ve bu kısa zaman içerisinde çok farklı ödüller aldık. E, Frost and Sullivan'dan aldığımız e, Avenue iBUS modelimizle ilgili yeni ürün e, inovasyon ödülü. E, bunun dışında geçen sene aldığımız yine akıllı ürün, bu sene aldığımız e, tekrar aldığımız sürdürülebilirlik ödülleri. E, bunun dışında geçen hafta Smart City üç yüz altmış derece dediğimiz çok önemli bir akıllı şehir etkinliğinde Bratislava, Slovakya'da e, Ar-Ge ekibimizin üzerinde çalıştığı akıllı ulaşım konuları üç tane bildiriyle tüm dünyaya duyuruldu. Bu üç bildiriyle birlikte de artık TEMSA e, trendleri set eden ve e, literatürde de önemli bir kaynak olmaya, TEMSA'nın bir model olarak kaynak olmaya başladığını söyleyebiliriz. E, iBUS ürünleri tek tek çıkmaya başladı. Bunlar e, uygulanmaya da başlandı. Telemetri ürünleri, araç bilgisayarımız, yolcu sayma sistemlerimiz ve siber güvenlik uygulamalarımız da ilerleyen dönem hayata geçecek. E, bunun dışında teknoloji laboratuvarlarımız var gittikçe hayata geçen. Maker laboratuvarımız hayata geçti. Sizle görüştük, görüştüğümüz günden bugüne arada. E, tek, Maker laboratuvarı bizim için çok çok önemli bir laboratuvar. Çünkü e, müşteri deneyimlerini direkt hayata geçirdiğimiz uygulamaları hızlıca yaptığımız bir laboratuvar. Türkiye'de otomotiv sektöründe ilk kez hayata geçiren e, şirket olarak da inanılmaz gururluyuz.
Dünyada ilk defa açık kaynak platformunu hayata geçirdik. E, Open Bus platformu dediğimiz bir kaynak. Bu da ilerleyen dönemde akıllı otobüsümüzün topladığı tüm dataları e, yazılım geliştiricilerle, şirketlerle paylaşarak daha akıllı bir ulaşım yaratmayı hedefliyoruz. E, bununla örneğin çok küçük bir örnek vermek gerekirse size aracın kamerasından e, aracın içindeki yolcuların demografik verisini, e, yaşlı, genç, bay, bayan, hamile, bebek, bunları artık öğrenebileceğiz. Ve bunun dışında bir kaza sırasında e, kimlerde ne kadar bir e, yaralanma olduğu da direkt olarak hastanelere gidebiliyor olacak. Bunlar artık bir hayalden e, daha çok e, reel olmaya başladı. Bunlar bizim vizyonumuzda var, bunlar geleceğimizde var. Çok kısa toparlamak gerekirse biz nereye gidiyoruz? Gelecekte ne var? Şu an TEMSA'nın e, bugünden yarına akıllı ulaşımdaki gelecekteki planı ne? E, öncelikle Türkiye'deki mevzuatları takip ediyoruz. E, kamuyla yakın çalıştığımız için akıllı ulaşım sistemleriyle ilgili birlikte Ulaştırma Bakanlığı'nın bir strateji planı var. Onu yakından takip ediyoruz. Onun hayata geçmesiyle ilgili çalışmalarımız var. Bunun dışında e, otonom araçlar hayatımıza ilerleyen dönemde girecek. Bu da akıllı ulaşımın bir alt e, alt e, konusu olarak görüyoruz ve sürücüsüz araçlarla ilgili çalışmalarımız olacak. E, çok çeşitli organizasyonlara katılıyoruz. İzmir'de bir hackathon, hackathon etkinliğimiz vardı. iBus'ımızı insanlara gelin, deneyin, hackleyin dedik. Maalesef olmadı ya da ben çok mutluyum olmadığı için. Onun dışında İstanbul'da İnovasyon Haftası'nda tekrar buradayız. Geleceğin Ulaşımını Sen Şekillendir yarışmasını beraber lansmanını yapmıştık. Bu yarışmanın ödül töreni olacak ayın dokuzunda ve orada Akıllı Şehirler panelinde e, orada olacağız. Akıllı Şehir panelinde de e, Davut Bey'in moderatörlüğünde ve Dinçer Bey'in de konuşmasının olduğu yine bir vizyon paylaşımı gerçekleşecek. Sonra da Geleceğin Ulaşımını Sen Şekillendirdik kazanan üç e, arkadaşımızı ödüllendireceğiz. Buradan da çok enteresan ilişkilerimiz doğdu açıkçası. Çok farklı şirketlerle, teknoloji şirketleriyle yakın çalışmaya başladık bu anlamda. İnanılmaz katkısını gördük. Ee, bunun dışında e, çok da uzatmayayım lafı. Kısaca e, TEMSA'nın akıllı ulaşımla ilgili gidici, gittiği yol bu. E, isterseniz e, şimdi soru ve cevap alalım. E, ve daha sonra da S T M'nin standına giderek e, bu ilk ürünümüzün lansmanını hayata geçirelim. Teşekkürler.